Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir gemi tasarımı videosuyla yine hep beraberiz. Evet, bugün ekranda da göreceğiniz gibi e, bu gemiyi baştan sona inşa edeceğiz ve beğenenler kendileri de tasarlayıp kullanabilirler. Beğenmeyenler de en azından e, nasıl yapıldığını görmüş olurlar. Evet, lafı çok fazla uzatmayacağım. Bu arada e, son bundan bir önceki etkinlik videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Ödüllü bir video, ödüllü bir etkinlik olacak. Gerçekten güzel bir etkinlik olacak. Herkesi bir araya toplamayı düşünüyorum bu sayede. E, o videoya bir göz atabilirsiniz. O etkinliğe de katılabilirsiniz bu arada. Beraber gezegen keşfedeceğiz. Ardından orayı base olarak kullanacağız. Evet, hızla videonun ana konusu olan gemi tasarımına geçelim. Şimdi hemen craft menümüze geliyoruz. Bu arada gelmeden önce şöyle ekranı başladığınız yerden sağa doğru alın. Böylelikle aynı işlemleri ekranda yapabilirim. Bu şekilde bir tane Mechfield'ı alıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi e, iniş kalkış modülümüzü yerleştiriyoruz. Şimdi ikinci olarak Titan Class Hub alıyoruz. Bunu kullanacağız. E, bunu arkadaşlar şöyle biraz daha ön tarafa bakacak. Arka tarafı iniş modülümüzün üstünde olacak. İkinci olarak e, Thunderbird Class kullanacağız. Bunu ilk defa kullanacağım. Şöyle onu da onun bir arkasına alacağım. Bu şekilde yerleştirmiş olacağım. Renkleri ayarlaya ayarlaya gidersek daha iyi olur bu arada. Böyle white black seçeceğim. Aynen bu şekilde. Bunları da boyayayım. Evet. Ardından Thunderbird Class kokpitini, kokpitini alacağız. Bu da şöyle şuraya yerleştireceğiz. Zaten rengimizi belirlediğimiz için her türlü olacak. Ardından tekrardan geliyoruz. Pyro Drive Booster'a geliyoruz. Onu da şöyle en arkaya yerleştiriyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz tekrardan. Buradan ikinci sekmeden e, Speedbird Cowling modülümüzü alıyoruz. Şöyle ön tarafa yerleştiriyoruz şu şekilde. Tekrardan giriyoruz. Buradan Azimuth Class reaktörü seçiyoruz. Onun bir arkasına yapıştırıyoruz. Evet, burada yine teknik bir e, inşaya girişeceğiz. Burada arkadaşlar yapmanız gereken Cruise Aerofoil'u alıp bu şekilde. Yalnız bunu bir önceki videoda da göstermiştim. Böyle döndürmeniz lazım. Aynen bu şekilde. Böyle bir. Ardından şöyle tekrardan döndürüp aynen bu şekli görmeniz lazım. Hemen diğer tarafa gidiyoruz. Burada yine aynı şekilde çevireceğiz. Ay, bunda bayağı zorlanıyorum. Evet. Aynı bu şekilde. Aynen. Tam olarak şöyle bir görüntümüz olacak. Evet, şimdi yine menümüze geliyoruz. Bakın ee, neredesin? Burada Arcadia Stabilizer diye bir parçamız var. Bunu çevireceğiz. Şöyle arkaya bakacak şekilde. Bunu şu şekilde takıyoruz. Şöyle bir görüntümüz olacak. Yine aynı buraya da Şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın şu taramalı yer, taramalı bölge, buradaki taramalı bölge geminin arka tarafına doğru bakacak. Evet, burada arkadaşlar buraya biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Burada ince bir olay var. Speedbird Fairing'i alıyoruz. Bunu çeviriyoruz. Bu şekilde. Şöyle yanına da bir tane çeviriyoruz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bunu dik olarak çekiyoruz. Bunu neden böyle yapıyoruz? Çünkü şunu sildiğimizde buraya tekrardan gelip bunu şu şekilde çevirebilelim diye. Normalde bunu bu şekilde başlayıp böyle çeviremezsiniz. Aynen bu şekilde çevirebilirsiniz. Bunu diğer tarafa da uygulayacağız. Hemen şöyle yapacağız. Yanına bir tane yapacağız. Bir tane de hemen başına çekeceğiz. Sonra bu ortadakini sileceğiz. Tekrardan Speedbird Fairing'e geleceğiz. Tekrardan, tekrardan şu şekilde yapacağız. İki tane yana bakan, bir tane de arkaya bakan şöyle bir modelimiz olacak. Bu şekilde görünecek. Tekrardan gelin Speedbird Fairing'i alın. Bakın buraya şu şekilde şöyle yerleştirelim. Tam olarak yine bu şekilde görünecek. Ardından şimdi yine e, buradan arkadaşlar türbin foil'ı seçiyoruz. Burada bakın şöyle buraya bir tane yerleştiriyoruz. Çeviriyoruz tabii ki de. Şöyle şekilde yerleştiriyoruz. Yine tahmin edeceğiniz üzere aynı şekilde buraya da şöyle bir tane şuraya, bir tane de buraya yerleştiriyoruz. Bakın kaba taslak zaten geminin tasarımı ortaya çıkmaya başladı. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Ee, Sefer Super Cruise Aerofoil'i alıyoruz. Bakın şurada. Bunu da tam olarak şekilde yerleştiriyoruz. Ardından tekrardan giriyoruz. Burada Argonaut e, Aerofoil'i alıyoruz. Bakın şöyle bunu da çevireceğiz. Bu şekilde yerleştireceğiz. Şöyle tekrardan diğer tarafa da aynı şekilde aynı parçaları yerleştirmemiz gerekiyor. Tam olarak bu şekilde. Bunlar e, arkadaşlar, bunlar bakın şu baştakiler böyle tutup çevirmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü buraya Super Cruise'un parçalarını yerleştirebilmemiz gerekiyor. Bakın aynı tamamen şu şekilde. Ardından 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 geliyoruz. Ortadakini siliyoruz. Bunu da siliyoruz. Tekrardan menümüze geliyoruz. Buradan Crawling var. Modülü seçip buraya tıklıyoruz. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. Şu ortadakileri siliyoruz. Bunu da aynı şekilde yerleştiriyoruz. Ardından bunları tekrardan eski düzenine şöyle çevirip düzeltebiliriz, döndürebiliriz. Aynen bu şekilde görünecek. Şimdi burada e, yine türbin türbinimizi alıyoruz. Bakın yine şu şekilde türbini şöyle şekilde çevirmemiz gerekiyor.
Aynı şekilde buraya da yapıştırmamız gerekiyor. Ardından, e, burada yine Argonaut'u alıyoruz. Buraya bir tane, bir tane de buraya. Bakın baya baya şekil almaya başladı. Baya iyi oldu. Şimdi aslında, e, son bir işlemimiz kaldı. E, silahımızı yerleştirelim hemen. E, şunu kullanabiliriz. Bakın şöyle geminin altına gelip bir tane şuraya, bir tane de aslında bunu yanlış yerleştirdim. Böyle şunu alayım. Biraz daha geriye yerleştirebiliriz. Bu şekilde. Yani isterseniz de ön tarafa bir tane de kendi keyfinize bağlı. Şöyle bir şey koyabilirsiniz. Orasına artık siz bakarsınız. E, rengini de kendinize göre tercih edebilirsiniz. Farklı farklı renkler kullanabilirsiniz. Aslında, e, gemiyi tamamen tamamladık. Yani bu şekilde hali orijinal hali, fakat, e, burası opsiyonel. Yani isterseniz uygularsınız, isterseniz uygulamazsınız. Burası size kalmış. Yani şöyle bir şey de yapabilirsiniz ekleme olarak. Ama ben yapmayacağım tabii ki de. Sadece, e, tavsiye olarak vereceğim. Bakın şöyle bir şey alıp şöyle koyup şöyle, e, yerleştirip ardından şöyle bir şey mesela yani gibi. Yani bunları tamamen kafanıza göre yerleştirebilirsiniz. Yani ortayı kapatmak istiyorum falan dersiniz. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. E, farklı yönteminiz varsa onları da uygulayabilirsiniz. Ama geminin orijinal hali bu şekilde. Evet, bu kadardı. Hemen bunu oluşturalım. Bu şekilde envanterimize ekliyoruz. Evet, bir gidelim. Gemimizi bir test edelim. Uçalım. Bakalım neler olacak. Bu arada bu bug'ı düzeltmişler. Bakın ilk videoda yakalandığım bug'dı bu. Geldik şöyle. Gemimize bindik ve biraz avcı uçağımız olabilir ya. Savaşlarda falan kullanmak için bu tarz şeyler kullanılabilir. Bence gayet iyi oldu ya. Çok iyi. Şöyle şu şekilde gösterebilirim. Hemen gemimizden inelim. Şöyle bir takılalım. Kapımızı açalım abi. Evet. Bence gayet güzel oldu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki tasarım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendiniz de yaptığınız değişik değişik tasarımlar, fikirler varsa Discord adresimize gelip paylaşabilirsiniz. Videolarımda kullanabilirim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.